Bir zamanlar mahallelerinin ortasında küçük, yemyeşil bir ortak bahçe vardı. on yaşında Efekan, annesiyle birlikte bahçenin bir köşesine minik domates fideleri dikmişti. Annesi, "Efekan'ım, bu fideler şimdi sana emanet. Onlara her gün bakarsan topraktan çıkan bereketi kendi ellerinle toplarsın," demişti. Efekan ilk başlarda her sabah heyecanla fidelerini suladı, etrafındaki otları temizledi. Ama günler geçtikçe oyun arkadaşları Kaan ve Elif ile top oynamak, bisiklet sürmek daha cazip gelmeye başladı. Fideleri unutup bahçeye gitmemeye başladı. Birkaç gün sonra annesiyle bahçeye gittiklerinde Efekan'ın domates fidelerinin solduğunu, yapraklarının sarardığını gördü. Kalbi sızladı. Kaan'ın fideleri kızarmaya başlamış, Elif'inin ise coşkuyla uzamıştı. Efekan o an sorumluluğunun farkına vardı. Hemen eline küçük çapayı alıp toprağı havalandırdı, kurumuş dalları temizledi ve fidelerini dikkatle suladı. Sonraki günler hiç aksatmadan her sabah erkenden bahçeye koştu. Güneşin altında ter döktü, sabırla bekledi. Haftalar sonra Efekan'ın fideleri yeniden canlandı. Hatta minik yeşil domatesler belirmeye başladı. İlk kıpkırmızı domatesi kopardığında yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Toprağa gösterdiği özenin, çalışkanlığının ve sorumluluğunun karşılığını almak gönlünü huzurla doldurmuştu. Artık biliyordu ki emek verilen her iş en güzel meyveleri verirdi.